Herkese selamlar arkadaşlar, ben JhanneS arkadaşlar. Bugün C S G O Live'deyiz. üç yüz elli altı dolarımız var. Arkadaşlar sizler de, e, C S G O Live'e gelerek referans bölümünden Enter promo code yerine, e, J N S yazarak bedava bakiyenizi alabilirsiniz. Ve ayrıca arkadaşlar sitede günlük, e, kasanızı açabilirsiniz. Gördüğünüz üzere ben açtığım için açamıyorum. E, onun dışında arkadaşlar yatır bölümünden P iki P uygulamasını, e, Chrome'dan eklerseniz P iki P ile güvenilir bir şekilde bakiyenizi yatırabilirsiniz arkadaşlar. Ve burada insandan Dota, P iki P vesaire şeylerle de bakiye yükleyebilirsiniz. Sitede arkadaşlar kasa oluşturucu bölümünden kasalarınızı oluşturup Discord'daki odaya atarsanız kasalarınızı açıyorum. Haberiniz olsun. Ve, e, buradan günlük veyahut da saatlik mi günlük bakiyenizi alabiliyorsunuz işte. Keyfiniz yerindedir. E, buradan katlamak istiyorum. Profile geliyorum. Şu soğuk, soğuk çıtır baklavanın yaptığı kasadan bir vuruyorum üçlü. Direktman buradan yirmi dörtlü açtım. Zaten soğuk bu Eren Hook bayağı bir zengin olmuştur. Bu arada buradan bayonet vurduk. Hadi oğlum bir tane daha bayonet. Çok güzel. iki yüz kırk yedi. iki yüz kırk yedi abi bak bu kasa hak ediyor arkadaşlar. yüz kırk iki veriyoruz. Garanti katlatıyor. Hani so-, soğuk baklava JhanneS. Hadi oğlum. Satarım. Bakalım kaç lira açtık. Tamam yine kârdayız arkadaşlar. Başladığımız bakiyedeyiz ve artısındayız. Hadi oğlum. Şuradan bir güzel bir Gut Knife'a kay bari. Heh. doksan iki. yüz kırk dört. Gut Knife topladı arkadaşlar. Ee, bu videoda arkadaşlar şey yapacağım. Yani kafama göre kasa açacağım. Sizler kasanızı Discord adresinde atarsanız şey yaparım. Bir bayonet daha mı? Bir bayonet daha. iki yüz kırk abi. beş yüz seksen oldu arkadaşlar. Chat'e bu arada atıyorlar. Ee, kasalarınızı ar-, az sonra açacağım arkadaşlar. üç dört tane yani chat'teki arkadaşlar atıyor bu arada. Onların kasalarından açacağım. Aha, bir bayonet daha mı? Bir bayonet daha. Arkadaşlar sınırsız katlatan bir kasa bulduk. Sınırsız bir katlama yapıyoruz. Hadi oğlum. Bıçaklara git. Hah bak bu sefer de zararda da değiliz yani ya. yüz kırk dört ile açıyoruz. Kaç? Bak üç yüzde başladık. beş yüz otuz ikideyiz arkadaşlar. Bir bayonet daha mı?
Oo. Tamam. Aa, bu sefer yani altı yüze çıktık. Ya keşke şuradan karambit vurabilsek veyahut da şu Gamma Doppler Factory New Falcon Knife istiyorum. bir, iki, üç. üç tane yeniledim. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Güzel bir bıç. Hadi sağa kay bari. Üçlü bıçakta dur. Tamam. Tamam. Şu arkadaşlar chat'e üç dört tane kasa attı. Onlardan da açacağım ki onlara destek olacağım. Bu arada bu Eren Hulk zengin oldu bildiğiniz. Hadi oğlum. Yani yüz otuz tamam. Pek şey değil. Şimdi sizlerin bu kasa hmm, bıçak vurmuş. Hmm, boş verin bu kasayı. Buradan bıçak vuran yok. Butterfly'mış. Ben vurur muyum buradan? İkili açsam. İkili açsam bir bıçak vurur muyum? Ha oğlum. İkili açsam bir bıçak butterfly. Hadi. Ah be. Geçti. Geçti şans. Geçti. Enes G L demiş. doksana yüzde milyoner. Milyoner kasası. Ama buradan ne çıkıyor? Bu. Huntsman Knife çıktı teste. altmış beş. Kanka bunlar çıkacaksa hiç açmayacağım zaten de. Glow diyor. yüzde elli glow. Hmm. Bakalım. Yok yok. Bir tane. Şimdi ben bir kasa vardı arkadaşlar. O kasayı bulup geliyorum hemen. Evet arkadaşlar. Bu Wust da bayağı katlatıyordu. Ve kasalarına baktığım zaman Fantastic bak. Fantastic Online'dan bir tane vursam gelmez çünkü yüzde bir. Her şey benim için. Aynen aga. Fantastic Edition. Bir tane açıyorum senin için. Wust. Her şey benim içinse bu kasada senin için. Ne yaptın? Gözünü seveyim. Gelmedi. Hop. Bir tane daha açayım bari. Hani. Hadi be. Aga. Aga. Bari M dörtte dur ha. yirmi. Tamam. Şimdi. Evet.
Arkadaşlar bu botun da yüzde elli, altmış yedi eldiven kasası vardı. Bundan da üçlü vuruyorum. Hani bakalım katlatacak mı? kırk beş veriyormuş en düşük. yüzde altmış yedi eldiven. Katlatırsam sevinirim. yüzde kırk, yüz kırk üç kaça açıyoruz? yüz yirmi altı gayet güzel. Bak. Şimdi işin rengi değişir. doksan bir. Bu sefer zorladık. Ha, bakın o Eren Hug'un yapmış olduğu kasayla bakın bu kasa neredeyse <clears throat> chatten bir C S G O Live chatinden bir arkadaş gelmiş, e, kasasını atmış. Bari destek amaçlı açayım. Bu arada sessize almayı unuttum. Şöyle ikili açtım bakalım. Güzel bir şey atarsam. Güzel bir şey atmadı. Patates. yüz doksan. Kaça açtık biz bunu? doksan bir. Patates. Yani kanka patates demeyeyim de hani ba-, beni katlatmadı ya. Ben onu söyleyeyim sadece. Hadi üçlü. Hadi oğlum. Bu üçlü bayağı bir katlattı arkadaşlar. Yavaştan sonuna geçeceğim. Hadi. Sağa kay. Sağa kay. yüz on iki. Abi artık bir iki. Tamam mı? Hadi artık son. Sona er. Sona er. Hadi oğlum. Aga. Bu kasa da bozuldu yalnız arkadaşlar. <laughs> Hani aça aça bozduk diyebiliriz. Yani şu berleme kasasını açmışım. Glove kasası pek bir şey fayda etmedi açıkçası. Tolga Ab için diye bir kasa yapmışım ben. Niye yaptım hiç bilmiyorum. Yüzde elli elli diyor. Bir tane açacağım ben bundan. Hadi. Hadi abi. Çöp geleceğini biliyordum. <laughs> Şimdi abi bak ben paramı bitireceğim. Bu soğuk baklavaya helali hoş olsun kardeşim. Bunu açabiliyor muyum? iki yüz seksen beş açamıyorum. beşli iki yüz otuz sekiz açabiliyorum. Tamam. Helali hoş olsun kardeşim. Yaptığın kasa güzel bir kasa. Helali hoş olsun. Yani bayağı bir çıkarttı. Ama bu sefer zararı soktu. Yani bayağı bir katlattı feedlediğin için hak etti bence ya. Bu arada bu çocuk bayağı bir kazandı. Chat'teki ee, Şuna bakacağım. yüzde onlu Big altı x aç diyor. Açtım. Hadi bakayım nasıl kardeşim. Hadi kardeşim, burada biz değiliz. Hadi. Sırf senin işini açtım. Dur dur. Tamam. Manovar iyi mi? elli bir. Kaça açtık abi seni? on sekize açtık. Çok güzel. kırk beş, bak bu bu kasa katlatıyor sanırsam. Bir saniye. Bu confirm. Bir saniye arkadaşlar. Kanka. Yeter amına koyayım. Heh. One tap diyor. Bir tane. Hadi. Bu arkadaş için. Hadi. Legend kasasından bir tane vurdum. Hadi. Bir bıçak vurursam. Hadi oğlum. Kay. Kay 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 kay. Abi yok. Bak yaptığınız kasalar çıkmıyor kanka. Fenrir. Bak Fenrir o üç x diyorsun, tamam mı? üç x açtım bak. Senin kasanın adı üç x olduğu için açtım. Hemen geçeceğim. Al. Hiçbir şey vermiyor arkadaşlar. Ha ben benim burada bir şey yapacak bir şeyim yok. Hani şu soğuk baklavada mesela açıyorum. Feedliyor, feedliyor, feedliyor. Ama sizlerin kasanızı açtığım zaman onun avradını batırdı lan. Aa, yüzde iki hol. Kanka çıkmaz. Hı hı. Hadi senin hatırına açayım Google'da. Çıkmayacak. Bakiyeyi de burada bitireceğim. Hadi. Aa, aha. Dur. Abi. Yok abi bak. Dediğim gibi arkadaşlar. Water Skins diyor. Türk kardeşimiz mesela. altı altı. Seni açıyorum. Üçlü açtım. Son bakiyemizi de harcayıp videonun sonuna geleceğim arkadaşlar hemen. Hadi haydi oğlum. Haydi oğlum. Water water dedin. Bize yaktın. Yaktın bizi. Kanka yüzde elli beş bakiyem kalmadı be bro. Bakiye olsa açardım. Ya ben buna veriyorum bakiyemi. Ya zaten bakiye bitti. Tam yetmiyor. Beşli açabiliyoruz. <laughs> Ha, şaka gibi. Geçtim. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Yani şansımızı denedim ben. Başlarda güzel bu so soğuk baklavada bayağı bir katlattı ama sonrasında yani düşürdü bizi. Arkadaşlar siteye gelerek referans bölümünden J N S yazarak bedava bakiyenizi alabiliyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.